Herkese merhaba arkadaşlar. yedinci sınıfların ilk ünitesinin ikinci konusuna geçtik. Güneş sistemi ve ötesi konusunda gök cisimlerinden bahsedeceğiz. Bu konumuzda galaksiler, bulutsular, yıldızlar, bunlardan bahsedeceğiz. Tek tek bunları ele alacağız. Eğer siz de hazırsanız haydi başlayalım. Evet, ilk olarak yıldızları ele alacağız. Yıldızların oluşumundan ve yıldızların özelliklerinden bahsedeceğiz. Biz bu zamana kadar yıldızlarla ilgili birçok şey biliyoruz aslında. Elimizde olan bilgileri bir hatırlayalım. Nelerdir bunlar? Yıldızların ısı ve ışık saçan birer küre olduğunu biliyoruz, değil mi? Şekillerinin küre şeklinde olduğunu, ısı ve ışık yaydıklarını biliyoruz. Kendi kendilerine ısı ve ışık enerjisi üretip bunları yaydıklarını, saçtıklarını biliyoruz. Ve dünyamıza en yakın yıldızın da güneş olduğunu biliyoruz. Şimdi yıldızlarla ilgili bazı özelliklerden bahsedeceğiz. Yıldızlar da aynı canlılar gibi doğar, yaşar ve ölürler. Bunların bu sıralamasını göreceğiz. Nasıl bir aşamadan geçtiğini, nasıl evrelerin olduğunu göreceğiz. Ve yıldızların şeklinin küresel olduğundan bahsettik. Aynı zamanda yıldızlar tek başına ve bazen de takım halinde bir arada bulunabiliyorlar. Gruplar halinde bulunabiliyorlar. Ve bunların bazıları ömrünü tamamladıklarında şiddetli bir patlamayla bölünürler. Farklı gök cisimlerine dönüşürler. Şimdi o zaman yıldızların özelliklerinden bahsedelim. Ne dedik? Şekilleri küreseldir. Daha sonra ne dedik? Kendiliğinden ısı ve ışık enerjisi saçarlar. Bir başka ne söyledik? Bunlar da canlılar gibi doğar, yaşar ve ölürler dedik. Evet, yıldızlarla ilgili başlangıçta bilmemiz gereken bu üç özellik önemlidir. Bakın, yıldızların küresel bir şekilde olduğu, kendiliğinden ısı ve ışık enerjisi üretip bunu saçtıklarını, yaydıklarını söyledik. Canlılar gibi doğayıp, yaşayıp öldüklerini söyledik. Bu aşamaları tek tek inceleyeceğiz. Bir de şunu biliyoruz. Yıldızlar farklı renkte, farklı büyüklüklerde olabiliyor. Pekala, bunlar neyi belirliyor? Yıldızlar hakkında bize bazı bilgiler veriyor. Hemen onlara bakalım şimdi. Yıldızlar sıcaklıklarına göre farklı renklerde ışık yayıyorlar. Nedir bu farklı renklerde ışıklar? İşte mavi, beyaz, sarı, kırmızı gibi farklı renklerde. Şekilde siz de görüyorsunuz. Farklı farklı renklerde görüntüleri alınmış yıldızlar görüyorsunuz. İşte yıldızların bu renkleri onların ne kadar sıcak olduğunu belirliyor. Onların yaşlarını belirliyor. Onların büyüklüklerini hemen hemen belirliyor diyebiliriz. Sıcaklıkları en fazla olan, en sıcak olanlar mavi yıldızlar. En sıcak olanlar, en soğuk olanlar da, yani diğerleri arasında. Yani soğuk derken bunlar aslında çok sıcaklar da, yani aralarında en soğuklar dediğimizde ne diyeceğiz? Tabii ki de kırmızı yıldızlar diyeceğiz. Bunları sıralarken şunu söylüyoruz. En sıcak olanlar mavi, daha sonra sarı, sonrasında kırmızı yıldızlardır diyoruz. Şimdi bunları söyledikten sonra ayrıca yıldızların renkleri yaşları hakkında da bize bilgi vermekte. En genç yıldızlar, bakın en genç olanlar aynı zamanda mavi yıldızlar.
En genç yıldızlar aynı zamanda mavi yıldızlar. Kırmızılılar ise en yaşlı yıldızlar. En yaşlı ve en büyük yıldızlardır diyebiliriz. Şimdi o zaman sıcaklık ve yaş olarak sıralama yapacak olursam ne dedim? En sıcak olanlar sıcaktan soğuğa doğru ne diyebiliriz? Mavi, daha sonra beyaz, daha sonra sarı ve en soğukları da aralarında kırmızı derim. Evet, renklerine göre sıcaklıklarının farklı farklı olduğu ve renklerinin aynı zamanda yaşlarını belirlediğini söylemiş olduk yıldızların. Bu özelliklerini unutmayalım. Evet, şimdi de geldik yıldızların yaşam döngüsüne. Demiştim ya başta, yıldızlar aynı canlılar gibi doğar, yaşar ve ölürler demiştik. Yıldızların doğumu bulutsu dediğimiz gök cisimlerinde gerçekleşiyor. Yıldızlar bulutsuda peki nasıl doğuyorlar? Yıldızlar bulutsudaki hidrojen ve helyum atomlarının iyonlaşması sonucu orada bir çök çökme gerçekleşiyor. Bu çöküntü sonucunda bir ön yıldız oluşuyor ve bu ön yıldız zaman içinde ışıma yoluyla enerji kaybederek küçülmeye ve ısınmaya devam ediyor. Daha sonra da merkezin sıcaklığı belirli bir değerin üzerine ulaştığı zaman çekirdek tepkimeleri dediğimiz tepkimeler gerçekleşiyor ve bunun sonucunda da bir yıldız oluşuyor. Yani bizim burada bilmemiz gereken şey şu: yıldızlar bulutsularda doğar, bunu bilelim. Yıldızların yaşam döngüsünde kütleleri etkili. Büyük kütleli ve küçük kütleli dediğimiz yıldızlar var. Burada şekilde de görüyorsunuz bakın. Küçük kütleli yıldızlar dediğimiz yıldızlar önce kırmızı deve dönüşüyorlar. Daha sonra bunlar gezegenimsi bulutsu olarak hayatlarına devam ediyorlar. En sonunda da yaşamlarını beyaz cüce olarak tamamlıyorlar. Bir diğeri ise büyük kütleli yıldızlar. Büyük kütleli yıldızları, bunların kütlelerini güneşle karşılaştırabiliriz. Küçük kütleli dediğimiz yıldızlar başlangıç kütlesi güneşin kütlesinden daha küçük olan yıldızlardır. Büyük kütleli olan yıldızlar ise başlangıç kütlesi güneşin kütlesinden daha büyük olan yıldızlardır. İşte büyük yıldızlar da kırmızı üst deve dönüşüyor. Daha sonra büyük bir patlama, süpernova patlaması dediğimiz bir patlama gerçekleşiyor. Enerjisi biten büyük yıldızların şiddetle patlaması olayına deriz biz bu süpernova patlamasına. Ve iki türlü sonuçta hayatlarını sonlandırıyorlar. Ya nötron yıldızı olarak hayatlarını sonlandırıyorlar ya da kara deliklere dönüşüyorlar. Bu kara delikler oldukça güçlü gök cisimleridir. Bunlar etrafındaki her şeyi kendi içine çekebilen, kütle çekimi çok yüksek olan gök cisimleridir deriz. Bu kara delikler büyük kütleli yıldızların bazılarının en sonunda düşündüğü, dönüştüğü halidir. Kozmik yapılı ölü yıldızlardır deriz diğer bir adıyla. Evet, yıldızların yaşam döngüsünü anlamış olduk. İki tür yıldızdan bahsettik. Kütlelerine göre küçük ve büyük yıldızlar var dedik. Güneşe göre karşılaştırdık başlangıç kütlelerini. Küçük yıldızlar güneşten daha küçük, büyükler daha büyük dedik. Büyüklerin iki türlü sonuçta olayı gerçekleşiyor. Bunlar ilk önce kırmızı üst deve dönüşüyor. Daha sonra büyük bir patlama gerçekleşiyor. Nötron ve veya kara delik olarak yaşamlarını tamamlıyorlar demiş olduk. Bu şekilde yıldızların yaşam döngüsünden bahsettik. Şimdi burada bazı bilmediğimiz kavramlar var. Mesela bulutsu. Bulutsu dediğimiz kavramlar, galaksi dediğimiz kavramlar var. Tek tek bunları ele alalım şimdi de. Evet, bulutsu dediğimiz kavramları aslında başta söyledim. Ne dedim? Yıldızların doğum yeridir dedik değil mi? Bulutsularda doğuyor bu yıldızlar. Uzayda ekseni çevresinde dönen gaz ve tozlardan oluşmuş tüm yıldızların doğum yeri olan gök cismine biz ne diyormuşuz? Bulutsu adını veriyormuşuz. Bakın bulutsuların şekillerini görüyorsunuz. Birçok farklı şekilde bulutsular mevcuttur. İşte bunlara örnek olarak Orion bulutsusu, Atbaşı bulutsusu, bunları örnek olarak verebiliriz. Bunlardan Orion bulutsusu en parlak bulutsulardan biridir. Şurada resmini de görüyorsunuz şimdi. Bunlar on beş ışık yılı çapındadır ve gece çıplak gözle görülebilir. Dünyaya da en yakın yıldız oluşum bölgesidir. En yakın bulutsulardan birisidir dünyamıza. Atbaşı bulutsusu şekilde gördüğünüz gibi karanlık bulutsulara örnektir. Çeşitleri var bakın: karanlık, salma, parlak, küresel, yansıma ve gezegenimsi gibi çeşitleri var. Hemen o çeşitleri de buraya yazalım. Bunlar bulutsuların çeşitleridir. Görmüş olduğunuz gibi Atbaşı bulutsusundan, Orion bulutsudan bahsettik. Bunlar en bilindik bulutsulardandır diyoruz. Evet, şimdi de yıldızlar için başta demiştim ki yıldızlar yalnız da bulunabilir veyahut da bir arada da bulunabilir demiştik. Yıldızlar bir arada bulunuyorsa eğer biz bunlara takım yıldız adını vermekteyiz. Takım yıldız dediklerimiz uzayda bir arada kümeler halinde, bakın şekillerde gördüğünüz gibi bulunan yıldızlardır. Oluşturduğu gruplara, bu yıldızların oluşturduğu gruplara biz takım yıldız adını veririz. Takım yıldızlar, bildiğiniz belki takım yıldızları vardır sizin de. Bakın küçük ayı, ondan sonra büyük ayı en bilindiklerindendir. Büyük ayıyı bulamadım. Şurası büyük ayı, evet. Ondan sonra başka ne demiş? Çoban yıldızı demiş. Çoban yıl, takım yıldızı demiş. Arabacı, vaşak, aslan gibi birçok takım yıldızı görüyorsunuz. Ve bakın takım yıldızlarında ne fark ettiniz? Birçok farklı hayvan çeşidi veyahut da farklı cisimlere benzeyen isimler vermişler. Bu takım yıldızını eskiden insanlar birçok işlerinde kullanıyorlarmış. Yön bulmada, işte belirli zamanları tahmin etmede. Diyelim ki bir ekin ekecekler. Bu ekin ekmeden önce bu yıldızlara bakarak tahminlerde bulunuyorlarmış. Yön bulmada yine aynı şekilde kaptanlar bu yıldızlara bakarak yönünü bulabiliyormuş. Takım yıldızlarını eskiden beri insanlar bu şekilde kullanmakta ve takım yıldızlarını benzedikleri şekillere göre hayvan veya cisim isimlerini vermişler zamanında.
Uluslararası Astronomi Birliği'nce kırk dört tanesi kuzey yarımkürede, kırk dört tanesi de güney yarımkürede olmak üzere belirlenmiş seksen sekiz tane takım yıldızı bulunuyor. Gökyüzünde belirlenmiş her bir takım yıldız belirli ve kesin bir alanı temsil ediyor. Ve böylece seksen sekiz takım yıldızı tüm gökyüzünü kaplamış oluyor. Bu yüzden de bunun sonucunda da işte hem eski zamanlarda hem de günümüzde birçok alanda bu takım yıldızlarından faydalanıyoruz. Az önce bahsettiğim gibi bulutsular veyahut da galaksilerin, şimdi birazdan galaksilerden bahsedeceğiz. Galaksilerin yerlerinin belirlenmesinde de yine aynı şekilde takım yıldızlarından faydalanılır. Çünkü kırk dört tane kuzeyde, kırk dört tane güneyde olduğunu bildikleri bu takım yıldızlarının yerlerine göre galaksileri tahmin edebiliyor. Galaksilerin yerlerini belirleyebiliyorlar çalışmalarda. Evet, şimdi de geldik galaksilere. Galaksiler çok sayıda yıldızın ve yıldızlar arası gaz ve toz bulutlarından oluşan gök cisimlerine denir. Galaksiler bakın en kapsamlı gök cisimlerinden bir tanesidir. Biz bunlara ne diyormuşuz? Galaksi veyahut da diğer bir adıyla gökada adını veririz. Galaksi veyahut da gökada. Bizim dünyamızın da bulunduğu bir galaksi var. Hangisidir? Tabii ki de Samanyolu galaksisi değil mi? Samanyolu galaksisi bizim de dünyamızın bulunduğu galaksidir deriz. Galaksiler bakın şekillerine göre dört farklı çeşitte bulunduğunu söyleyebiliriz. Sarmal, çubuklu, eliptik ve düzensiz galaksiler. Şimdi sırasıyla şekillere bakarak bunları yazalım. Bakın gördüğünüz gibi eliptik şekilde bulunan bu galaksilere biz eliptik galaksiler diyoruz. Şunlar eliptik. Daha sonra buraya baktığımızda bunların düzensiz şekilde olduğunu, düzensiz galaksiler olduğunu görüyoruz. Daha sonra bakın burada ne var? Sarmal galaksiler var. Bakın gibi sarmal spiralli şekillerde görüyorsunuz. Bunlara sarmal galaksi diyoruz. Ve en sonda da ne var bakın? Çubuklu sarmal galaksilerimiz var. Evet, şekil olarak gördüğünüz gibi dört çeşit galaksi türümüz var. Bunlardan Samanyolu galaksisi bizim de içinde bulunduğumuz galaksi demiştik. Bu galaksimiz bakın sarmal galaksilere örnektir. Samanyolu galaksisi. Aynı zamanda yapı bakımından buna benzeyen ve yakınında bulunan bir galaksi de Andromeda galaksisidir. Sorularda çokça bunlarla karşılaşırsınız. Andromeda ve Samanyolu galaksisi. Zaten Samanyolu galaksisini bilmemiz gerekiyor. Çünkü bizim de yaşadığımız galaksi Samanyolu galaksisi ve buna en benzeyen, en yakınında bulunan diğer bir galaksi de yapı olarak benzeyen Andromeda galaksisidir. Bunların ikisi de sarmal yapıdaki galaksilerimizdir diyoruz. Evet, önemli bir bölümümüz var. Bakın bu aklınızda bulunsun. Bunlarla da sorularda karşılaşırsanız bizim ışık yılı diye tanımladığımız bir Mesafe ölçüm birimimiz var. Uzunluk ölçüm birimimiz var. Bunu neden kullanıyoruz? Bunu gök cisimleri arasındaki uzaklıklar çok fazla uzun olduğu için, işte milyon kilometrelere tekabül ettiği için, çok büyük oldukları için bunları kısaltmada kullanıyoruz. Işık yılıyla ifade ettiğimizde bunları kısaltıyoruz. Nasıl kilometre, işte metre gibi ifadeler kullanıyoruz, birimler kullanıyoruz. Bunların sebebi nedir? Uzunlukları daha küçük birimlerle ifade edebilmek. Mesela bin metre ne diyoruz? bir kilometre diyoruz, değil mi? Bunun gibi ifadeleri küçültmek için kullanıyoruz. İşte dünya ve güneş arasında yüz elli milyon kilometre gibi. İşte diğer gök cisimleri arasında da çok büyük kilometreler olduğu için, uzunluklar çok fazla olduğu için bunların arasındaki mesafeleri biz ışık yılı dediğimiz mesafe ölçüm birimi, uzunluk ölçüm birimiyle ifade ediyoruz. Biz buna ışık yılı deriz. Bu neymiş? Işığın bir yılda aldığı yola verilen isimdir bakın. Bir yılda aldığı yol. Bu uzunluk ortalama dokuz buçuk trilyon, on trilyon olarak da sayılmakta. on trilyon kilometredir deriz. Işık yılı dediğimiz bu kavram uzunlukları, uzaklıkları hesaplarken aynı zamanda gök cisimlerinin büyüklüklerinin çaplarını hesaplamada da kullanırız. Mesela örneğin Samanyolu galaksisinden bahsetmiştik. Samanyolu galaksisi e, hesaplandığında Samanyolu galaksisinin çapı yüz bin ışık yılı kadardır diye hesaplanmış. Bunu nasıl ölçüyoruz? Işığın bir yılda aldığı yola bakarak. İşte bu yola bakarak gök cisimlerinin büyüklükleri veyahut da gök cisimleri arasındaki mesafeler hesaplanır ve bu birime dönüştürülür. Daha iyi, daha kolay ifade etmek için. Şimdi Dünya ile Güneş arasındaki mesafenin yüz elli milyon kilometre olduğunu beşinci sınıfta da öğrenmiştiniz. Hatırlayacaksınız belki. Bu uzaklığı ışık yılına çevirdiğimizde ne kadara tekabül edecek? Şimdi bir ışık yılı dokuz buçuk trilyon demiştik. O zaman trilyon bakın çok büyük bir ifade. Demek ki bunda bir yıl kadar çıkmıyor. O zaman ne deriz? Dakikaya çeviririz bunu ve dakika olarak da yüz elli milyon kilometre yaklaşık olarak Güneş ile Dünya arasındaki mesafe sekiz ışık dakikası kadardır. Sadece ifade olarak yıl olarak da ifade etmiyoruz. Bakın ışık dakikası, işte ışık saati gibi ifadelerde birimlere de çevrilebilmektedir. Nasıl kilometreyi metreye çevirdiğiniz gibi düşünebilirsiniz. Dünya ile Güneş arasındaki uzaklığımız sekiz ışık dakikası olarak ifade edilmektedir diyoruz. Evet, tüm gök cisimlerini ele aldık. Galaksilerden, bulutsulardan, yıldızlardan bahsettik. Şimdi geldik bunların hepsinin de içinde bulunduğu, güneş sistemlerinin, galaksilerin, dünyamızın birçok gök cisminin tamamının hepsinin içinde bulunduğu evren. Evreni tanımlarken şöyle bir ifade kullanabiliriz. Üzerinde yaşadığımız dünyayı, gezegenleri, yıldızları, galaksileri, bulutsuları, yani tüm aklınıza gelebilecek gök cisimlerini ve aynı zamanda uzayı kapsayan sonsuz boşluğa biz evren adını veririz. Evren tanımını yaptık. Pekala uzay dediğimiz şey E, evrenle uzayın ne farkı var diyeceksiniz değil mi? Uzay dediğimizde aklımıza gelen şey nedir? İşte atmosferden yukarısı dışarısı değil mi? E, uzay dediğimiz o zaman ne var bakın? Evrenin içerisinden dünyayı çıkarıp attığımızda geriye kalana da uzay deriz. Yani evrenin dünya dışında kalan kısmını uzay olarak tanımlarız arkadaşlar. Şimdi bu evrende galaksilerden, işte gezegenlerden, güneş sistemlerinden bahsetmiştik. Bunlar arasında bizim de dünyamızın bulunduğu bir güneş sistemi var. Bu güneş sistemi nerede bulunuyor? Samanyolu galaksisi demiştik. Samanyolu. Size bunu sorarlar bakın. İçten dışa, dıştan içe doğru gidildiğinde nasıl bir yol izleyeceğiz? Şimdi Samanyolu galaksisiyle başladım. En büyük olan bu. Tabi evren var. Evrenin içerisinde galaksiler var. Bunların arasında Samanyolu galaksisi dünyamızın bulunduğu galaksi. Ve Samanyolu galaksimizin bir kolu olan, bakın şuradan göstermişler. Şu kadarcık bir bölümdeyiz aslında biz, değil mi? Dünyanın içerisi, dünyada kendimizi çok büyük gibi görsek de aslında uzayda, evrende küçücük bir toz parçacığından bile daha küçüğüz aslında. Samanyolu galaksisinin içerisindeki bir kolda, yani bu kola da verdiğimiz isim avcı kolu. Avcı kolunda bulunuyor bizim hangi sistemimiz? Güneş sistemimiz. Buraya da güneş sistemi yazalım. İnşallah okunuyordur. Güneş sistemi. Hani geçen yıl işlemiştiniz ya, gezegenlerimiz vardı. sekiz tane gezegen vardı. Mars, Merkür, Venüs, Jüpiter gibi birçok gezegen vardı. İşte o gezegenlerin bulunduğu yer Samanyolu galaksisindeki avcı kolunun güneş sisteminde bulunuyorlar demiştik. Bizim dünyamıza en yakın olan yıldız olan güneş sistemi. Güneşin etrafında dolandığını biliyoruz bu gezegenlerin. Güneş sisteminde bulunuyor. Bizim dünyamızda işte bakın bu güneş sistemindeki şu küçücük bir gezegendir diyoruz. Dünyanın dışına çıktığımızda, evrene açıldığında aslında ne kadar da küçük olduğumuzu farkına varabiliyoruz. Dünyada herkes böbürlense de işte ben en büyüğüm, ben en güçlüyüm diye aslında dünya dışında evrene baktığımızda hiçbir anlamımız bile yok neredeyse. Toz parçacığından bile küçüğüz diyebiliriz. Böylece konumuzun sonuna geldik. Umarım faydalı olmuştur. Bu konuyla ilgili konu özetlerini de açıklamalar kısmındaki linke bıraktım. mehmet hocaniz nokta com adresinde bu konu özetlerini bulabilir, ücretsiz indirebilirsiniz. Görüşmek üzere bir sonraki videomuzda. Abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın.